Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte irmik dilimleri yapacağız. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki Instagram hesabını takip edip daha fazla tarife ve tabağa ulaşabilirsiniz. Öncelikle tenceremize bir buçuk su bardağı sütü ekliyoruz. Daha sonra dört beş yemek kaşığı kadar irmik, iki yemek kaşığı kadarsa hurma suyunu ekleyip kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Kaynayıp kıvam aldıktan sonra streçlediğimiz kalıbımızın içerisine irmik lapamızı döküyoruz. Her tarafı eşit şekilde yaydıktan sonra on beş yirmi dakika kadar buzlukta bekletiyoruz. Buzluktan çıkardıktan sonra strecini alıp dilimliyoruz. İrmik dilimlerimi tabağıma aldıktan sonra üzerine ben kakao serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz kakao serpiştirmeyebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki Instagram hesabını takip edip daha fazla tarife ve tabağa ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.